Gadir Hum hakkında biraz anlatır mısınız? Diyorlar Hazreti, Hazreti Ali halife karar verilmiş Peygamber Efendimiz tarafından. Not demiş, Gadir Hum Mekke'de bir çöl, çökek yer.
Bu dinin bir kitabı vardır, bir peygamberi vardır. Peygamberin her söylediği mutlaka Kur'an'a denktir. Asla ters düşmez. Kur'an'ın tefsiri, hatta Resulullah Efendimiz için ne deniyor? Canlı Kur'an. Herhangi bir şekilde Resulullah Efendimiz'in sözünün, hadisinin Kur'an'a ters düşmesi düşünülemez. Eğer ters düşüyorsa bu durumda o ona isnat edilmiş yalan bir söz olmuş olur. Birilerinin işine gelmiş, onu kullanıyor yani bir şekilde kullanıyor. Artık niyetleri neyse. Evet, kardeşimizin söylediği Gadir Hum'da doğrudur. Resulullah Efendimiz, evet, Hazreti Ali Efendimiz için çok şey söylemiştir. Onun sözü benim sözümdür demiştir. Ama bunun bir sebebi vardır. Bunu böyle anlamak ki daha önce izah etmiştim onu. Yalnız şöyle anlamak gerekir. Eğer orada Resulullah Efendimiz ona benden sonra Ali halifemdir gibi bir söz kullanmış olsa, sahabenin hepsinin bunu bilmesi gerekir. Çünkü orada e, sahabeler var. Hepsinin içinde bunu söylüyor. Kim onun sözünü kabul etmediyse o dinden çıktı demektir. Bununla beraber eğer bunu söylediyse böyle Hazreti Ali Efendimiz Resulullah Efendimizin manevi olarak kendisine verdiği bu hakka sahip çıkması gerekmez miydi? Kılıcını çekmesi gerekmez miydi? Hakkı ona vermeyince. Dense ki işte ortalık bozulmasın ya da işte sorun sıkıntı olmasın diye bunu yuttu dense, bu konuda onun sözü yutma, onun bunu yutma hakkı var mıdır? Yok böyle bir hak. Resulullah Efendimiz bu hakkı ona vermişse o sessiz kalma hakkını kullanamaz. Böyle bir şey olmadığı için müdahale etmemiştir. Eğer böyle bir şey vardı, o da müdahale etmedi denirse en büyük haksızlığı, en büyük hakareti Hazreti Ali Efendimiz'e yapmış oluyoruz. Hakkına sahip çıkmadı. Hem de Resul'ün Allah adına verdiği hakka sahip çıkmadıysa, yani sen onu dinden imandan çıkardın demektir bu.
Yani yok, Allah bu hakkı bana vermiş, bu emri vermiş, Resulü böyle emretmiş ama ben hakkımdan vazgeçiyorum diyemezsin. Böyle bir hakka sahip değil. Ama gerektiğinde Cemel'de savaştı mı? Değil mi öyle? Yani orada on bin kişi öldü. Gerektiğinde evet kılıcını çekip savaşıyor. O anda bir seferi bile bu konuda bir kelime söyledi mi? Hayır. Sahabeden biri söyledi mi? Gene hayır. Eğer böyle bir şey olsaydı o kendi hakkına sahip çıkmaz mıydı? Bununla beraber diğer halifeleri biat etti mi? Etti. Geç de olsa hem Hazreti Ebubekir'e hem de Hazreti Ömer'e biat etti. Eğer onun hakkı olmuş olsaydı, Resulullah Efendimiz böyle söylemiş olsaydı, biat etme hakkı olmazdı, biat edemezdi. Bununla beraber biliyoruz ki Hazreti Ali Efendimiz'in, evet, Hazreti Fatıma'dan olmayan ayrıca çocukları vardır. Evet, birinin ismi Ebu Bekir'dir, birinin ismi Ömer'dir, birinin ismi Osman'dır. Bununla beraber evet, bir e, kızını da aynı zamanda Hazreti Ömer'e vermiştir. Onlar bu kadar birbirine yakınken, birbirini sev severken, yani bin dört yüz sene sonra biz kalkıp onlar hakkında böyle hüküm vermemiz doğru değildir. Resulullah Efendimiz'in belirlemesi ayete ters düşer. Evet, bu zahiri bir iştir. Zahiri şey söylüyorum, hilafeti söylüyorum. Onlar işlerini aralarında meşveretle halleder. Evet, müminler işlerini aralarında istişareyle, meşveretle, seçimle hallederler. Ama bunun bir manevi boyutu vardır. Manevi boyutta doğrudur. Evet, her zamanda, her asırda, devirde mutlaka bir kişi Resulullah Efendimiz'i temsil eder. Evet, Hazreti Ali Efendimiz onlardan biridir, manevi olarak. Onun için ne diyor Hazreti Ömer? Hazreti Ali Efendimiz için eğer Ebe'l-Hasan olmasaydı Ömer helak olmuştu. Verdiği kararları ona soruyor. Ona danışıyor. Biliyor. Evet, manevi açıdan aynı şekilde Hazreti Ali Efendimiz yolumuzun, yani Kadiri tarikatının yolundan geldiğimiz için yolumuzun önderidir. Ehl-i Beyt yolumuzun rehberleridir. Bütün ümmetin rehberleridir. Ama böyle farklı e, bakmak doğru değildir. Farklı bir yere koymak doğru değildir. Evet, dinin önderleridirler, rehberleridirler. Bununla beraber e, manevi açıdan ümmetin de imamlarıdırlar.
Ama böyle zahiri hilafete götürüp onları boğmak doğru değil. Oradan bir düşmanlık çıkarmak doğru değildir. Onlar rahmet. Alemlere rahmet olana tabi olmuşlar. Sadece rahmet olmuşlar. Bununla beraber hemen hepsi de şehit edilmiş. Yani birkaçı müstesna, gerisi bütün sülalesi öyle. Resulullah Efendimiz'in bütün sülalesi. Hazreti Ali Efendimiz'in bütün sülalesi öyle. Hemen hepsi şehadete yürümüş. Bize düşen onlara tabi olmaktır, uymaktır. Oradaki olanların, olan şeylerin hakkında hüküm vermek değildir. Birilerini küfürle itham etmek değildir. Tam tersine. Her biri için hayrı düşünmek gerekir, doğruyu düşünmek gerekir. Evet, böyle Resulullah Efendimiz'in dizi dibinde yetişmiş, her şeyini onun Allah yolunda kurban etmiş birilerini böyle bir yıllık, iki yıllık o hilafete tabi, talip oldu da imanı kaybetti demek haksızlık ve zulüm olur. Yarın onlar bunun hesabını sorar. Nasıl benim hakkımda böyle hüküm verdin? Biz ki hayatımızı ortaya koyduk, canımızı ortaya koyduk. Her şeyimizi terk edip Resulullah Efendimizle beraber hicret ettik. Ve siz bizim nasıl bir hayat yaşadığımızı biliyorsunuz. Nasıl bizi o iki günlük dünya saltanatı için hilafete kurban ettiniz? Nasıl düşündünüz? Yani sen olsan sen öyle yapar mısın? Ben senin kadar olmuyor muyum diye sormaz mı? Bir kendine bak, bir bana bak. Benim hakkımda nasıl böyle hüküm veriyorsun demez mi? Deme hakkına sahip değil midir? Evet. Doğruyu anlamak gerekiyor. Bizim işimiz hüküm vermek değil. Hüküm vereceksek biz kendi nefsimiz hakkında hüküm verelim. Evet, biz Allah'a abd olabildik mi? İman edebildik mi? Onun Resulüne tabi olabildik mi? Ona benzedik mi? Ne kadar benzedik? İşimiz bu. Nefsimiz hakkında hüküm verelim. Nefsimiz bizi küfre davet ediyor mu? Şirke davet ediyor mu? Cehenneme davet ediyor mu? Günaha davet ediyor mu? Gaflete davet ediyor mu? Ediyor. Bize düşen nefsimizle mücadele etmektir. Dışarıdaki mücadeleyi şeytan bize gösterir. Buradaki yaptığın mücadeleyi, evet, seni onunla meşgul ederken kendini, seni sana unutturur. Evet, ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Bedbaht o kimsedir ki başkalarının günahlarıyla meşgul olmaktan kendi günahıyla meşgul olma, olmaz, olamaz. Bahtiyar da o kimsedir ki kendi günahlarıyla meşgul olmaktan başkasının günahını göremez.
Meşgul olmaz. Bize düşen bahtiyar kimselerden olmaktır. Kendi günahımızla, yanlışımızla meşgul olup etrafımıza rahmet olmaya, hayır olmaya, muhabbet olmaya çalışmamız gerekir. Karanlığa küfretmek, karanlığı aydınlatmaz. Evet, ne yapmak lazım? Işık yakmak lazım. Nur saçmak lazım. Muhabbet saçmak lazım. Güzellik, kardeşlik saçmak lazım bulunduğumuz yere. Yoksa kin, nefret, haset tohumunu ekmiş oluruz ki farkında olmadan şeytana evet hizmet etmiş oluruz. Allah müminleri bir ve beraber görmek istiyor. Kardeş olarak görmek istiyor. Evet, söylüyorum. Arada bir, eğer Resulullah Efendimiz gelse, Allah ona izin verse, git şu ümmetini bir toparla dese, gelse, hangi cemaate gider? Hangi tarikata gider? Hangi mezhebe gider? Hiçbirine. Ne der? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenler gelsin diyecek. Bunu söyleyenler kardeştir diyecek. Öyle değil mi? Bu böyledir. Yok, biri farklı düşünüyor, biri bir şey söylüyor, öteki başka bir şey söylüyor, öteki başka bir şey söylüyor. Bu doğru değil. Bu mümine yakışan bir tavır değil. Birlik, beraberlik, kardeşlik böyle sağlanmaz. Her ne olursa olsun, evet, önce la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenleri, evet, kardeşimiz olarak kabul edeceğiz. Sonra nerede yanlış varsa, eksik varsa onu düzeltmeye çalışacağız. Ama Kur'an ile düzeltmeye çalışmamız gerekir. Resulullah Efendimiz'e tabiyetle düzeltmeye çalışmamız gerekir. Başka şeyleri göstermek doğru değildir. Evet.